Hazır mıyız Giresun? Kararlı mıyız Giresun? Yeniden bir daha Aytekin Şenlikoğlu'yla devam diyor muyuz? İşte sabırsızlıkla beklediğiniz an geliyor. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bizlerle birlikte. Evet, bayrakları görelim. Haydi Giresun. Giresun, dalgalı Karadeniz'in ülkesine sevdalı insanların olduğu bir ilimiz ve hiçbir zaman Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakmadı. Evet, vefasıyla, sadakatiyle Giresun Cumhurbaşkanımızı büyük bir coşkuyla bekliyor. Evet, görüyoruz ki aradan çok uzun zaman geçmemesine rağmen Cumhurbaşkanımızı Giresun özlemiş, Cumhurbaşkanımız da Giresunluları özledi ve şimdi sevdalılar birazdan buluşacak ve burada Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan siz değerli hemşehrilerimize hitap edecek. Giresun 31 Mart'ta zaferi müjdeleyecek elleri bir görelim bakalım. Hazır mıyız? İşte milletimizin hizmetkarı geldi. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. İşte gerçek belediyeciliğin mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan ve Giresun Belediye Başkanımız ve yeniden Belediye Başkanı adayımız Aytekin Şenlikoğlu. Sayın Cumhurbaşkanım, görüyorsunuz ki çok kısa bir zaman önce buraya gelmenize rağmen Giresun sizi çok özlemiş ve büyük bir coşkuyla bağrına basıyor.
Sevgili Giresunlular, kıymetli hanımefendiler, geleceğimizin teminatı sevgili gençler, aziz kardeşlerim, sizleri en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Göz ve gönül aydınlığımız sadece esen rüzgarların değil, uçan kuşların bile güzelliğine hayran kaldığı Giresun. Sevinci sevincimiz, acısı acımız, bayramı bayramımız, ümidi ümidimiz olan Giresun. Seni bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Rabbimin müstesna bir mücevher gibi Karadeniz'in gerdanına kondurduğu güzeller güzeli Giresun.
Milli iradenin ve milli dayanışmanın şehri Yiğit Giresun. Seni bugün bir kez daha yürekten selamlıyorum. Buradan sizlerin vasıtasıyla tüm Giresun'a, her bir Giresunlu kardeşime selamlarımı, sevgilerimi gönderiyorum. Maşallah bugün Giresun her zaman gibi yine çok güzel. Bakınız şair Giresun'u nasıl anlatıyor? Rüzgarlar saçında kalır Giresun. Kalenin burcunda kalır Giresun. Bakma yollarından gelir geçeriz. Gönlümüz içinde kalır Giresun. Kınayanlar varsın bizi kınasın. Giresun'un sen haklıdan yanasın. Bir kez olsun Giresun'u görmeyen bu dünyada vatan gördüm demesin. Gelip de şu sevdaya şahit olmayan dünyada şehir gördüm demesin. Her birinize aşkınız ve muhabbetiniz için teşekkür ediyorum. Sözlerimin hemen başında Giresun'a olan şükran borcumuzu ödemek istiyorum. Giresun şimdiye kadar girdiğimiz seçimlerde hamdolsun bizi hiç yalnız bırakmadı. Her zaman Türkiye ortalamasının çok üzerinde oy oranlarıyla Giresunlu kardeşlerimiz bize sahip çıktı. 14-28 Mayıs seçimlerinde de Giresun yine kendisine yakışanı yaptı. İlk turda %61 oy oranıyla, ikinci turda %65'e yaklaşan bir oranla bize destek veren Giresun'a şükranlarımı sunuyorum. Allah hepinizden razı olsun. Bu davaya, bu kardeşinize, Cumhur İttifakı'na sahip çıktığınız için Mevla sizlerden razı olsun. Siz bizimle yol yürüdüğünüz müddetçe Allah'ın izniyle biz de Giresun'a aşkla hizmet etmeyi sürdüreceğiz. Biliyorsunuz önümüzde çok kritik bir seçim daha var. Bundan Bundan 45 gün sonra hep birlikte tekrar sandıklara gideceğiz. Bu sefer il, ilçe ve beldelerimizi yönetecek kadroları belirleyeceğiz. Giresun'dan yine rekor bir oy alacağımızdan şüphe duymuyorum. Giresun'un 31 Mart'ta da sandıkları patlatacağına yürekten inanıyorum. Elbette bunun için her zamankinden daha çok çalışacağız, daha fazla ter dökeceğiz, daha çok koşturacağız. Ana kademe, buna hazır mısınız? Kadın kolları, buna hazır mısınız? Gençler, buna hazır mısınız? Giresun'da kapı kapı, hane hane, sokak sokak dolaşmaya hazır mısınız? Pazarda, çarşıda, caddede her zaman biz olacağız. Yaptıklarımızı tek tek anlatarak yapacaklarımız için milletimizden destek isteyeceğiz.